Bir zamanlar iki kardeş yaşlı anneleriyle yaşarlardı. Her gece biri ona hizmet eder, diğeri Allah'a ibadet ederdi. Bir akşam ibadet eden kardeş, yaptığı ibadetten duyduğu hazla, "Bu gece de anneme sen bak, ben ibadetime devam edeyim" dedi. Kardeşi kabul etti. O gece secde halindeyken uyuyakaldı ve bir rüya gördü. Rüyasında bir ses ona, "Kardeşini affettik, seni de onun hatırı için bağışladık" dedi. Genç şaşırarak sordu. "Ben Allah'a ibadet ediyorum, kardeşimse anneme hizmet ediyor. Beni onun yaptığı amel yüzünden mi bağışlıyorsunuz?" Rüyasındaki ses, "Evet, senin ibadetine bizim ihtiyacımız yok. Ama kardeşinin annene yaptığı hizmet annenin ihtiyacıydı ve onun karşılığını verdik" dedi. Unutma, Allah katında en değerli ibadetlerden biri anneye ve babaya yapılan hizmettir.